Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Max Roer'deyim şu an otel. Bugün size Max Roer'deki bir oyun alanını tanıtacağız. İlk olarak burada basket şeyi var. Burada böyle şey böyle bu futbol yeri, orada bunu çalıştırıp şeylere vuruyorsun. Ondan sonra burada frisbee yeri var. Frisbee yeri de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Roberto Carlos. Böyle yapıyoruz. Burada fiziğimizi güçlendiriyoruz. Burada da burada da aynısı var. Burada da fiziğimizi. Burada arkadaşlar şeyimizi yapıyoruz. Elinizi şey yapıp böyle böyle şey. Arkadaşlar buna bakın bak. Ben böyle yaptım, o da aldı. Bu zıplama şeyi. Bu böyle zıplıyoruz, bizim zıplamamıza öyle jeton topluyoruz. Bunun mantığını çözemedim. Ortada sıçan gibi. Ben vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Ortada sıçan gibi. Bu da bildiğiniz gibi çekiç. Vali. Arkadaşlar yeterince bu kadar burası, daha yerleri tanıtabilirim isterseniz. Bay bay.